Gel ya abi. Hoş geldiniz hanımefendi, beyefendi, hoş geldiniz. Elim ayağımı ısırmayı bırakın. Hı. Hı. Anlatın bakayım. Şöyle duvara yaslanayım. Evet. Anam. Şşş, dur kız. Hocam koparttı ha. Ya ne istiyorsunuz siz benden ya? Bak hele. Şş, ne istiyorsunuz? Dur. Kız dur. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Namussuzlar. Karın doyunca oynaşmaya başladınız ya. Hı. Elimi bırak ya. Nereden çeksem ki sizi ya böyle. Şş. Oğlum görünmüyorsunuz ki ama. Şş, ben sizi izleyeceğim ama. Az öteye gidin. Üstüme çıkmayın. Lan. Gecenin saat 12'sinde sizinle uğraşıyorum ya. Bu ne ya her gün her gün? Hı? Derdim ne? Büyüyüverin bak. Şu tek öğün yemeklere bir inelim değil mi? Şu 6 aylı 7 aylı bir olun da. Hı, öyle günlük 5 öğün yok. Değil mi lan? Şşş. Şerefsiz. Canım. Canım. Canım, canım, canım. Bak bugün Ercan abinizdeki şeyleri gördüm. Bacınız var ya oradaki cici. Adını da ne koymuş lan? Cobu cop mu bir şey diyor ama. Şş, gördün mü? Nasıl etlenmiş büyümüş kocamana olmuş. Sizin gibi küçücük değil. Hı. Küçücük kaldınız siz. Herkes kocaman oldu, siz küçücük kaldınız. Yemiyorsunuz ya. Şşt. Ye ye. Büyümüyorsunuz. Gördün mü senin bacını? He? Bacını gördün mü kızım? Kocaman olmuş. Senin iki katın olmuş. Ondan sonra o yer büyür. Sizi döverler bak. Durun üstüme gelmeyin dur. Telefonu yiyeceğim dur. Şşt, dur.
Anca diş atıyorsunuz ya, bir şey yok. Benim tosalar vardı sizin yaşınızdayken birbirlerini parçalıyorlardı. Bunlar süs köpeği ya. Bunlar süs köpeği, süs süs. Aha döktünüz yemeğinizi. Aha döktünüz. Aha yok lan size. Yemek de yok. Kız. Yere atıp yerden yemeye bayılıyorlar ya. Bak bak. Heh, al yerden ye. Heh. Ama bir yere... Dur. Üstüme gelmeyin ya. Çıkmayın. Oo, bir kolum ısırır, bir cibim ısırır. Çekil lan. Şuraya dur. Şuradan sizi... Ne çekeyim ya siz? Üstüme gelmeyin. Gelmeyin dur. Otur. Otur oraya. Ha. Gelmeyin. Otur lan sen de. Otur sen de şuraya otur. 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 Ha. İkiniz de şöyle kardeş kardeş bir çekeyim. Şşt. Bakın buraya. Bırakın dalga geçmeyi. Otur. Otur şerefsiz. Otur şerefsizler. Gelmeyin lan arkadaş. Gelmeyin lan. Yıkarım bak sizi. Yıkarım lan sizi. Yat kız sen. Yat kız sen. Ha. Yat kız. Sen de bunu döv lan. Hadi döv lan. Dövemem ki. Alttan kalktım seni mahveder. Hı. Otur diyorum oturmuyor ya. Bir otur da bir gözleyeyim seni. Bir otur otur. Sıpalar sizi.
Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum kızım. Nereye? Hı? He, çıkacaklar gidecekler öyle mi? Öyle yok. Çekil.